Cümleten selamünaleyküm beyler. Az önceki boztakka perçemin erkek kardeşi bu da. Bu da kanat kuyruk değiştirmiş. Yine eşleşiyorlar. Bismillah deyip kaldır Kenan abi sen bunu. Bu da erkek olanı beyler. Bin maşallah sana. Aferin sana oğlum. Sarı takka perçem erkek. Boztakka perçemin kardeşi. Uçum olarak da Allah yukarıda aynı onun gibi tarzı çok düzgün. Daha tam çökmüyor kuş. Ama ilerleyen zamanlarda çöker, ondan da eminiz. Aferin sana. Aferin lan. Sarı takka perçem erkek. Yaşamadığı doğal afet kalmadı. Rüzgarı da gördü, yağmuru da gördü. <laughs> Yine de mücadeleye devam ediyor. Kenan abi seni soruyor.
Tamam, biz de ya zaten yaptıydık. Tamam.
On takla vurdu. Vallahi elim üşüdüğü için artık elim titriyor. Kamera titreyince de görüntü bozuluyor muhtemelen. Kusuruma bakmayın.
Sayaç numarasını al.
Sarı takka perçem erkek. Yağmur başladı yine yeni yeni atmaya. Ama sağ olsun Kenan abim de gerçekten bugün bize kuşu duyur, doyurdu. Kuşlar uçumdan, gezimden gerçekten Allah için hiç taviz vermiyorlar. Çok geniş ve yüksek uçuyorlar. Bin maşallahı var. Aferin oğlum sana lan. Bin maşallah sana. Sarı takka perçem erkek. Aferin oğlum sana.
Sarı takka perçem erkek. Rüzgarda anca bu kadar oluyor vallahi. Aferin oğlum sana. Aferin sana. Bin maşallah sana lan. Vallahi bu hava şartlarında bir kuş bunu yapabiliyorsa inan gerçekten çok büyük kuş. Gerçekten de altına oturup çıplak gözle izlemenizi isteyebileceğim iki tane kuş bugünkü. Bin maşallah oğlum sana. Sarı takka perçem erkek. Yine hafiften yağmur, rüzgar bayağı var. Mücadele ediyor. Uçumundan da hala taviz vermiyor. Bin maşallahı var.